Başladı, sus. Herkese arkadaşlar, bugün tabii ki de man katil Şerif'e karşı oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyuna bayılırım. Bu arada karakterimi değiştireceğim. Ne? Oyuna başlar başlaması gerçekten bu muydu? Oyuna başlar başlamaz video bitti. Bu arada arkadaşlar nasıl? Böyle yaptım. Bakın böyle. Nasıl? Bu arada karakterim bu kadar tombiş değil. Nasıl arkadaşlar, devam ki. Hayır hayır, istasyon istasyon. La a a a a. Dun, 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 dun. Şimdi insan gebertmeye gidiyoruz. Değil mi? Ha, bu bölüm çok iyi, çok iyi. Mal. Çünkü arkadaşlar mal bunlar. Yani mal başka bir şey değil ki. E zaten isimleri mal. Bizim mallarımız. Jinso kaşınma, kaşınma Jinso. Jinso kaşınıyor arkadaşlar. Bana kaşınma diyene de kaşıdırım mı Jinso, onu da bilmiyorum. Pislik cool. <gasps> Cool altın bıçak almış. iki yüz Robux'lu. Ben de alırım, bana. Ama Robux'umu onun için harcama. Lan içinden bıçağım geçti. Ne oldu Jinso? Arkadaşlar benim karakterim ne kadar çirkin ya. Bunu gebertmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ayar oldum. Hey, kuzu geberttiler. Boklar. Mama mama mama. Oha ya. Geberteceğim oğlum ben sizi ya. Kaşınmayın. Geberteceğim ben seni. Lan! Ama o hile yapıyor arkadaşlar. Ama o hile yapıyor. Ben onu saymıyorum. İkinci kızını öldürürse onu gebertirim. Aman.
Ya yeter. Geliyorum ya bu sefer. Sen kaşından kırayım. Yanlış kişiye bulaştın. Ne oldu? Benim saçımın aynısını kullanmış, benim suratımın aynısını kullanmış, bana artistlik yapıyorsun. Bak bak benim iki yüz yıllık görüşüm var. Sam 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 as tabi as tabi as tabi. Bam. Hmm. Sıkıyorsa gebert. Bıçak atayım mı sana? Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler, teşekkürler. Oradan geberemezler ama burada geberenler var. Ben burada yaşayanlar var bak. Jinso kaşınıyorsun Jinso. Kaşıyor. Ama ben birisini öldürmüşüm. Sonuç iki kişi öldürmüşüm. Kurmuş ağzından. O biz biz on üç kişi öldürmüşüz. Sizler kaç insan? Hoppa. Simpa papa lubila, parnilina manila, braja полюбила. Night полюбил. Simpa pap kaşınıyor. La la bila, braja полюбила, night полюбила. Va va. Kendisini öldürdüğünü zannettim ama ölmedi. Sıkıyorsa gel. Ne oldu? Ezik, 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 ezik. Mal niye öldürdün? Ama fakir yani, fakir. Fakir olması hiçbir her şey değiştiriyor. La la la. Evet. Dostlarım. Cause life let me not sorry. Let me down, let me down, let me down. Oh, let me down, oh, let me down. Cause I found let me down. Sorry. Cause you never let me down. Let me love, Öldüreceğim ben seni. Aman aman. Görünmedik değil mi? Kaşınma. Benim kılıma girmiş aptal balık. Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Allah kahretsin, işlere geldi. Sabah. But you good back times time and the good no name. Kaşınma kızım, kaşınma. Bravo bizim ekip adam mısınız? Piş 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 piş. Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun. Öldürdüklerini zannediyorlar onu. Ölmeseydin. Tren çarptı, öldü. <laughs> Ana. Altına dönüştü, geberdi ya. Cool, neredesin benim cool'um? Allah kahretsin, yine yanlış. Sürekli yanlış yere giriyorum ya, neden? Lan. Oha, kralmış bu. E ben kralı öldürdüm. Ben kralı öldürdüm. Ben kralı öldürdüm ama. Niye ben kral olmadım? Ben kralı, kralı öldürdüm. Keşke sen kralsın diye bir şey çıksaydı. O bana sadece yirmi beş kez çıktı. Çok az. Lan ben. Cool, kaşınma cool. Yani inek. Adam bir saniyelik kral oldu ya. Bu arada arkadaşlar ben videolarımı... Gelme lan. Gelme inek. Gelin de gelin de sizi geberteyim. Gelin de gelin de sizi geberteyim.
Cool kaşındın sen cool. Ben cool öldürdüm onu. Ne oldu? Vallahi herkes bir arada öldü. Gebertmeye geliyorum sizi. Kaçarsınız diye dersiniz. Arkadaşlar arkadaşlar ben kendi karakter yerimden bir şeylerimi kaldıracağım biraz. <laughs> Aslında sen call me baby your love. Arkadaşlar yarın tatile gidiyoruz. Para bizde, şöhret bizde, bok bizde. Aslında bok sizde. Şaka şaka. Hiç kimse de bok. Dun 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 sorry. Şuraya arkadaşlar blue yazalım. Blue. Blue'dan ne çıkar? Blue'dan ne çıkar? Blue. Blue. Ne yazdık? Bla bla bla. Blue. What? Don't you look for the sun like a love. A little ring cycle love love. A little ring like a feeling again. Life is time alone, life is time alone. I'm gonna lose, I'm gonna, I'm gonna lose, I'm gonna, I'm gonna lose, I'm gonna, baby blue shirt, bok blue shirt. Aa, hiç güzel bir şey çıkmadı ya. Bok çıktı. I'm a love, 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 love love. Kanye, Kaan Reis. Türk sohbet oynuyordu, bok oynar.
Akarsın artık ayrılmazsa. Şerif iki yüz insan öldürmüş. Bize bak, biz on altı. Oha oha. Çüş lan. Bu kadar bezleme, beklemezdim. Bu kadar beklemezdim. Gerçekten arkadaşlar.
yirmi yedi dakika oldu. Yine çıkarız.
yirmi yedi. Evet arkadaşlar, neyse. Mal. Yukarısına sizi bıçaklıyorum. S, ç, c, c, swing, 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 dama, ma. Alright, and alright, and S, ç, c, swing, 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 dama, ma. Alright, and neyse arkadaşlar, devam ki, devam ki. Lon, lon, ulan. Dondon kuşunu dedim, bir avucunu yedim. Yukarısına anlatır. Na fonu nikate anuzay. Bak işte ben badım. Ay olur dedi ya. God. <laughs> Bu kim? O yok ki. Artim ne lan?
Göt tacısına. Ne? Mal. Mal dedim. Neyse arkadaşlar. O fakir, ben zenginim. Öf hayır ya, yine mi aynı yer? Ajanlar hazırlandı mı? Buradan. Dırın. Lan! Ezik. Burada saklandım. Arkadaşlar çimenliklerde saklandım. Benim burada olduğumu arkadaşlar bilebilirler ama beni öldüremezler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.